Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni keşfettiğim bir icadımdan bahsedeceğim. Yani keşfettiğim şeyi ben icat etmedim ama kullanış amacını ben icat ettim. Bunu size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gösterince gözlerinize inanamayacaksınız ve böyle bir cihaz elinize geçirdiğinizde benim yaptığım şeyi yapmak isteyeceksiniz sizler de. Şimdi ben ayağımda biraz rahatsızlık var. Sürekli masaj olması lazım. Şu ayağım, görmüş olduğunuz ayağım. Buna sürekli masaj yapmamız lazım. Ama artık evdeki aile halkı sürekli masaj yapmaktan artık yoruldu. Ve ben masaj süresini o kadar kısa tutacağım ki yani 20 kişinin, 30 kişinin veya daha da fazla kişi de olabilir yapacağı masajı bu göstereceğim ver. Şu görmüş olduğunuz alet arkadaşlar normalde zımpara makinesi, bilmeyenler için söylüyorum. 20-30 kişinin, 40 kişinin bir saatte yapacağı şeyi bir dakikada tek başına yapacak. Hadi masaj başlasın. Evet arkadaşlar, inanılmaz derecede keyifli ve ayağımda o kadar büyük bir rahatlama hissediyorum ki bütün medikalciler bu icadın peşine koşacaklar. Benden demesi, omzunuz ağrıyorsa, ayağınız ağrıyorsa, kalçanız ağrıyorsa, beliniz ağrıyorsa, nereniz ağrıyorsa ağrıyorsa ağırsın, icadı ver. Bu icat arkadaşlar sizin yani bu size çok faydalı olacak. Mesela omzunuz ağrıyor şu şekilde. İnanılmaz bir rahatlama, inanılmaz bir masaj stili. Ben çok beğendim ve şu anda ayağımda o kadar büyük bir rahatlama var ki bir dakikada 20 kişinin, 30 kişinin yapacağı masajı ayağıma yaptı. Ve şu anda gerçekten kendimi çok çok iyi hissediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Böyle faydalı videolarda görüşmek üzere.